Hepinize yeni bir videodan merhaba dostlar. Bu videoda göreceğiniz üzere bir adet böyle bir kutumuz var. Birlikte bunu açacağız. Bunu ben internetten satın aldım. İçinde karışık modeller var film serilerinden. Regular modeller. Farklı yıllara ait. Gelin birlikte bakalım. Hangi modeller çıkacak birlikte görelim. Hepsi böyle güzelce tek tek paketlenmiş. Çok sağ olsun satan arkadaş bayağı ilgilendi bizimle. İlk modelimiz şununla başlayalım. Bu ilk modelimiz USS Enterprise NCC 1701 herhalde öyle okunur, bilmiyorum. Enterprise herhalde diye geçiyor bu model. Star Trek filminden. Bu videoda göreceğiniz modellerin çoğunda şu Hot Wheels Screen Time yazısı olacak. Bu film serilerinin olduğu bir seri oluyor. Modelimiz bu şekilde, detaylarını şöyle çekeyim sizin için. Altı falan güzel aslında, detaylı yapılmış. Bir de şurada ekstra standı var. Bunu ayakta tutmak için bir sergileme standı var. Şöyle arkasına bakalım. Yılı 2022'ymiş. Star Trek filminde yer alan bir uzay gemisi. Şurada bir tane kit gördüm, bakalım bunu açalım. Bu Kara Şövalye filmindeki kit konsept aracı. Yine aynı şekilde film serisi olduğuna dair burada bir seri ismi var. Bunda detayları bu şekilde. Pek bir şey gözükmüyor kameradan şu an ben bakıyorum. Bu modelin bir özelliği var. Şu altta boşluk kısmına telefonun flaşını koyduğunuz zaman ön tarafta şurası parlıyor, kırmızı bir şekilde renk oluşuyor orada. Arkası da bu şekilde 2023 senesindenmiş. Bu etiket izlerini bilerek aldım. Kartonetlerde biraz hasarlar var. Bunlar normal. Bunları bilerek almıştım zaten. Şurada bir tane Matchbox modeli var. Onunla devam edelim. Bu modelde Matchbox'ın karton tasarımı farklı bir model. Sizin için detaylarını şöyle çekeyim. Şu kısımda sanki halata benzer bir detay yapmaya çalışmışlar plastiğin üzerine. Şöyle direksiyonu vesaire ortada gözüküyor. Burada da zaten motorları var. Pervaneler detayına kadar yapmışlar. Bunun da arkası bu şekilde. Matchbox'larda yıl yazmıyor sanırsam. Ben buraya baktığım zaman bir yıl göremiyorum ama bu muhtemelen 2 sene önceki bir model olması lazım. Çünkü ben onu 2 sene önce rafta görmüştüm Migros'ta. Devam ettiğimizde burada bizi bir The Beatles filminden sarı Submarine karşılıyor. Bunun detayları zaten göreceğiniz üzere çok güzel yapılmış. Şöyle ön tarafını göstereyim size. Böyle tepede bir baca gibi bir şey var. Yani şuradaki gibi. Ayrıca ekstra şurada da pervaneleri var. Yine bir film serisi aracı. Bunun da yılına bakalım. Bu da 2023 senesindenmiş. Bu da böyle bir modeldi. Şimdi diğerlerine geçelim. Burada Peanuts filminden Snoopy modeli var. Şu şekilde Snoopy, sanırım bu hayvan ismi. Ben bu filmi izlemedim. Tam bilmiyorum. Şurada metal detaylarımız var. Motor detayları, motor açıkta. Arkası da böyle. Şurada bir çeki demiri tarzı bir şey var sanırsam.
Altı da böyle. Bu da bence çok tatlı bir model. 2023 senesindenmiş. Şöyle şurada köpek tarzı bir figür var. Bence gayet güzel bir model. Böyle devam ettiğimizde Indiana Jones filminden tuk tuk modeli var. Şu şekilde motosikletten arabaya çevirme bir şey yapmışlar. Burada muhtemelen bir kişi oturuyor. Buraya da iki ya da üç kişi sığar diye düşünüyorum. Bakalım detaylarına şöyle. Üst tarafı biraz katmanlı katmanlı yapmışlar. Şöyle dümdüz gözükmüyor üstü. Biraz katmanlı olmuş. Şöyle bir ön farımız var. Altı da bu şekilde modelin. Arkası da bu şekildeymiş. Bir başka modele geçelim. Şurada Minecraft vagon var. O benim dikkatimi çekti. Bir buna bakalım. Şöyle çıkardığım zaman bu modelin ismi Minecart. Şöyle boşluk var burada. Buraya Lego figürlerini oturtabiliyorsunuz. Bazı modellerde burada yazıyor. Farklı renklerinde gösteriyorlardı ama Lego figürü içine sığıyor. Lego ile uyumlu gibi olmuş aslında. Önde Creeper yüzü var. Yanında 15 yıl yazıyor. Arkada yine Creeper yüzümüz var. Altı da bu şekilde Hot Wheels'in bir modeli. 2024 senesinden bir model. Bu modelin biraz blisteri çatlamış şurada gözükeceği üzere. Yani şöyle boydan boya açılmış. Çok sıkıntı değil. X34 Land Speeder ismi bu modelimizin. Bunda detayları biraz yıpranmışlık verilmeye çalışılmış şöyle. Böyle detaylarını siz de görebilirsiniz. Bunun da senesi 2023'müş. Yüksek ihtimal bunları aldığım kişi duvara asmış. Burada çünkü duvara asmak için kalan bir kalıntı var. Sünger gibi yapışkan gibi bir madde bu. Muhtemelen onları çıkarırken kartonetler biraz soyulmuş ama çok problem değil benim için açıkçası. Buraya geldiğimizde çakma Formula arabası var bir tane. İsmine baktığımızda Formula Gen 3 olarak geçiyor. Bu Hot Wheels'ın Formula lisansı almadan önce ürettiği model. Burada 2024 yazısı yazıyor. Zaten 2025'te şu an Formula arabaları gelmeye başladı. Bir diğer modelimiz ise Barbie filmindeki 1956 Corvette modelimiz. Ön detaylarımız, ızgaramız, far detaylarımız, plakada Barbie yazısı. Önde bir logo tasarımı var. Üstü açık kabrio bir araba. Direksiyon solda. Arkada detay çok az var. Altına baktığımızda yine burada Corvette yazısını görüyoruz zaten. Bunun yılı da 2023 senesiymiş. Bu da güzel bir model bence 2023 senesinden. Bunu açmayacağım. Bunun aynısı bir tane daha varmış. Ben bunları lot olarak almıştım. Topluydu hepsi. O yüzden çok bakmadım, ayrıştırma yapmadım. Bundan ikinciye varmış. Bunu açmıyorum. Zaten açtık az önce. Buraya geldiğimizde Armadillo var bir tane. Onu açalım. Film ismi Lightyear. Modelimizin ismi The Armadillo. Model aslında çok detaylı. Bence gayet güzel bir model. Altında yine tekerlekleri var.
Şöyle detaylarını çektiğim zaman siz de anlayabilirsiniz zaten. Bunun senesi etiketin altında kalmış ama yüksek ihtimalle 2024 olması lazım bu. Devam edelim. Ülkeye ilk girdiği zaman hızlı öfkeli regular model olduğu için direkt çoğu kişi almıştır muhtemelen bu modeli. Öndeki detaylar bu şekilde. Araç kabrio, üstü açık bu şekilde zaten. Siz de görüyorsunuz. Küçük bir ayna tasarım var şurada önde. Ayrıca şu an dikkatimi çeken bir şey de bu cam sol tarafta daha küçükken sürücünün olduğu kısımda daha büyük bir cam var. Aynı şekilde modele de bunu yansıtmışlar. Siz de şöyle görebilirsiniz zaten. Arka detaylarına baktığımızda stop lambalarımız var, plakamız var. Altımız bu şekilde. Bunun yılı da 2023 senesindenmiş. Bu modelimizin ismi de Barbie Extra. Şöyle yıldız şeklinde ön farlarımız var. Ortada bir logomuz var. Camlarımız pembe. Ayrıca iç detaylarını da şöyle görebilirsiniz. Mor renkte yapılmış. Jantlar zaten çok güzel bence, jant pembe seçimi. Arka detayları da bu şekilde. Ortada yine bir Barbie Extra yazıyor. Stop lambaları bu şekilde yıldız yapmışlar. Modelin yılı da 2023 senesindenmiş. Altı da mor renkte. Bunun aynısından bir tane daha var. Bu Barbie modelinin. Yine aynı şekilde bunu da açmadan şöyle kenara koyuyorum. Burada Mario arabası var. Mario Kart. Bunu açalım. Şöyle baktığımız zaman modelin ismi Standard Kart. Ön detayları bu şekilde. Mario'nun M logosu var. Kartonette bir Mario detayı var. Mario Kart sol üstte yazımız var. Şurada direksiyon detayı var. Jantlar güzel olmuş bence. Şöyle iç detaylarını da çekeyim. Şurada da turbo tarzı bir şeyler var. Bunun senesi de 2023 senesindenmiş. Bu da bence gayet güzel bir model, alınabilir. Koleksiyona eklenebilir model. Devam ettiğimizde kutudaki son arabamız. Bunu da açalım. Bu da Mickey Mouse serisinden. Modelimizin ismi Disney Steamboat. Önde şu şekilde bir bayrağımız var. Güzel yapmışlar bence. Kartonetteki neyse aynısını buraya da tasarlamışlar. Şurada bir suda ilerlemek için bir şey var. İsmini tam bilmiyorum onun. Burada bacalarımız var orta kısımda. Bu arka kısımda da bir çeki demiri tarzı bir şey var. Ya da böyle yük kaldırmak için. Modelin altına baktığımızda yine bir teker var. Hareketli parça olarak. Bunun senesi de 2022'ymiş. 3 senelik model şu an videoyu çektiğim tarihi itibariyle. Ve bu videodaki, bu kutudaki son arabamız buydu. Evet, bu videodaki modellerimiz bu şekildeydi. Bayağı bir pat pat kullanmış bu arada satıcı arkadaş. Göreceğiniz üzere totalde 17 tane araba almışım. Modeller hakkında görüşlerinizi yorum kısmında belirtmeyi unutmayın. Diğer videolarımızda görüşmek üzere. Hoşçakalın dostlar.